Evet. Şimdi yoldayız. Burak'la beraberiz. Burak. Evet. Duygu ve düşüncelerini alalım. Tamam Burak, sen de geçtik.
Hangi duygu düşünceleri abi?
Şener. Şener sendeyiz. Evet. Şimdi Diyarbakır yollarındayız.
Burcu yaralı Burcu'yu çekelim arkadaşlar.
Evet.
Yaralı Burcu'yu çekelim.
Yaralıyım, yaralı. Burcu YouTube'da kendini izlerken yaralı şarkısını söyleyecek.
Ya çekil.
İşte yaralı Burcu. Simge, el salla Simge. Tamam, teşekkür ederiz Simge. Bak öyle şeyler yapmayacağız evladım.
Hareket yapma.
Hareket yapmayacağız. Evet. Burada İbo'yu görüyoruz. Çok ciddi süpervizörümüz var. Burada yılların eskitemediği Mehmet abi <laughs> ve servisi. İşte Mehmet abi. Neler söylemek istiyorsun Mehmet abi?
Ne söyleyelim kardeşim?
Yorum yok mu?
Yorum yok ya.
Tamam. Tamam. Burada burada uyuyan güzel <laughs> uyandı ve dişlerini gösteriyor. İpanayla mı fırçalıyorsun?
Colgate.
<laughs> Colgate, Total mi? B P mi?
Ya hatırlayamıyorum.
<laughs> Tamam.
Opet.
Opet. Full Force mu? <laughs> Tamam, teşekkür ederiz.
Super.
Yaralıya geri dönüyoruz.
Beep. Ya çekme, uyumayacağım ya.
Yaralı, kimsesiz, yalnızım, yaralı.
Özgür.
Tamam, işte yaralı, işte şov. <laughs> İşte yaralının yarasını çekiyoruz.
Yara.
<laughs> Evet, Burcu da sonunda battı balık yan gider dedi. <laughs> Ya herro ya merro dedi. Tamam, kapatıyoruz şimdi.